Günün birinde bir çiçekle su karşılaşır ve arkadaş olurlar. İlk önceleri güzel bir arkadaşlık olarak devam eder birliktelikleri. Tabi zaman lazımdır birbirlerini tanımak için. Gel zaman, git zaman çiçek o kadar mutlu olur ki mutluluktan içi içine sığmaz artık ve anlar ki suya aşık olmuştur. İlk kez aşık olan çiçek etrafa kokular saçar. Sırf senin hatırın için ey su diye. Öyle zaman gelir ki artık su da içinde çiçeğe karşı bir şeyler hissetmeye başlamıştır. Zanneder ki çiçeğe aşıktır. Ama su da ilk defa aşık oluyordur. Günler ve aylar birbirini kovalarlar ve çiçek acaba su beni seviyor mu diye düşünmeye başlar. Çünkü su pek ilgilenmez çiçekle. Halbuki çiçek alışkın değildir böyle bir sevgiye ve dayanamaz. Çiçek suya seni seviyorum der. Su ben de seni seviyorum der. Aradan zaman geçer ve çiçek yine seni seviyorum der. Su yine ben de der. Çiçek sabırlıdır. Bekler, bekler, bekler. Artık öyle bir duruma gelir ki çiçek koku saçamaz etrafa ve son kez suya seni seviyorum der. Su da ona söyledim ya ben de seni seviyorum der. Ve gün gelir çiçek yataklara düşer. Hastalanmıştır artık. Rengi solmuş, çehresi sararmıştır çiçeğin. Yataklardadır artık çiçek. Su da başında bekler çiçeğin, yardımcı olmak için sevdiğine. Bellidir ki artık çiçek ölecektir ve son kez zorlukla başını döndürerek çiçek suya der ki, seni ben gerçekten çok seviyorum. Çok hüzünlenir su bu durum karşısında ve son çare olarak bir doktor çağırır, nedir sorun diye. Doktor gelir ve muayene eder çiçeği. Sonra şöyle der doktor: Hastanın durumu ümitsiz. Artık elimizden bir şey gelmez. Su merak eder, sevgilisinin ölümüne sebep olan hastalık nedir diye sorar doktora. Doktor şöyle bir bakar suya ve der ki, çiçeğin bir hastalığı yok dostum. Bu çiçek sadece susuz kalmıştır. Ölümü onun için der. Ve anlamıştır artık su, sevgiliye sadece seni seviyorum demek yetmemektedir. Kalın sağlıcakla.